Evet Hatice Hanım afiyet olsun. Sizden alalım yorumları, buyurun.
Ee, Bana çok tuzsuz geldi. Etinizde, pilavınızda, salatanızda. Eti lezzetlendirmek için ne yaptınız? Direkt mi attınız?
Sarımsak, domates, biber, soğan içine e, tuz
Ee, yalnız e, şu tadı aldım.
ve kuyruk yağı.
Anladım da ben hiç lezzet alamadım. Çok güzel pişmiş. Evet, lime lime olmuş ama o sarımsağın, domatesin, biberin tadı kesinlikle gelmiyor. Ee, pilavınıza da dediğim gibi tuz yok. Güzel olmuş, tane tane olmuş. Güzel pişmiş. Salatayı da beğenemedim. Ee, tuz olmadığı için. Bir de bir tat eksiği, yani lezzet eksikliği var salatada. O yüzden
Tuz olmadığındandır. Tuz az olduğundandır.
evet, tuzu az.
Biz e, normalde tuz kıvamını bu şekilde ayarlıyorum yemeklerin.
Hı hı.
E, kendi yaptığım gibi yaptım. Yani herkesin damak lezzetine göre ayrı ayrı bir şey yapamıyoruz.
Şimdi e, ette de tuz olmayınca lezzet eksik oluyor.
Yok, hepsinde var ama herkesin
Ben hatta e, sarımsak koydum deyince şaşırdım ete. Çünkü direkt fırına e, fırın değil, tandıra verilmiş gibi lezzeti.
yok.
Yani çıplak eti
İzlersiniz zaten.
Evet,
salmış gibi mi?
Evet, ben de öyle sandım.
çıplak eti salmış gibi. O
Özellikle etin üzerine serdim bu sebzeleri zaten o lezzet şey alsın diye.
ben tadını alamadım yani.
Evet, ne diyorsun? Tuzsuz dedi yemekler.
Tuzsuz. <clears throat> Bana
Zaten iç pilavda e, ön planda bir tatlımsı e, şey alırsınız. Tarçın bunun içindir. İçindeki baharatlar bunun içindir. Tuzdan ziyade bu tatlı tadı alırsınız iç pilavda. Normal pirinç pilavı yapmıyoruz sonuçta. Bunda bu tadı almanız şart. Eğer bu tadı almaz da, bunu almaz da tuzu ön planda alırsanız o iç pilav zaten değil.
tatlı tatlı tadına bir şey demedim ki zaten. Hayır, tatlı tadına bir şey demedim ki zaten. Olması gereken tatlı tadı var yani.
Yani tuzu, tuzu tam ölçüsündekine göre hatta bir tık daha dokundurdum ben.
Tuz, yani ben tuzsuz yerim normalde ama bu pilavda bana daha fazla tuzsuz
İşte demek ki ondan kaynaklı. Hmm.
Yavan mı geldi tadı?
geldi. Evet, tat olarak biraz tuzsuz, tuzsuz fazla geldi yani.
Sizin evet damak lezzetinize uymayabilir.
Yoksa tatlı gelecek yani. Kuş üzümü var.
Yani beklediğin kuzu tandır geldi mi önüne Hatice? Ya sabahtan beri konuştuk kuzu tandır, kuzu tandır.
Be e, beklediğim kuzu tan. Ben aslında kuzu kapama şeklinde diye düşünmüştüm.
O zaman kuzu kapama yazardım menüye.
E, şekil olarak o şekilde düşünmüştüm. Daha çok yağlı kısımları geldi.
Et de var orada.
Ama et e, güzel pişmiş.
Hı hı.
Elinize sağlık. Zaten incikti değil mi bu?
Afiyet olsun.
Kuzu incik mi?
İncik. Hı hı.
Çabuk pişer zaten kuzu incik.
Hayır, ne yaptınız?
Aha, yine bir et pişirme olayı. Ne oldu?
Kuzu incik çabuk pişmez. Bunun üç saat tandırda kalması lazım.
Pişmez.
Biz ateşe...
Hatice de mi anlamıyor yemekten?
Bu üç saat tandırda kalması gerekiyorsa bu şekilde nasıl lime lime oldu?
Bir saniye. Bir saniye.
Önce haşladı ya.
O tandırı yanma süresinin <laughs> maksimum seviyesine çıkardım. Isı seviyesini iki katına çıkardım.
Haşladınız mı önceden?
Hayır hayır. Direkt
Siz nereden biliyorsunuz Adife Hanım haşladığını?
Suyunu kullandım dedi ya çorbaya.
mühürledim.
Haşlamadım diyor ama.
Mühürledim.
Suyunu kullandım dediniz.
Etimi mühür... Nasıl?
Hatice <laughs> ağzınızdan laf almaya çalışıyor.
Evet, yani bunu sormak zorundayım. Önce haşladı ya dedi.
Fatma Hanım da haşlamadım dedi o yüzden.
Suyunu nasıl aldınız?
Ben çorbada öyle anladım. İnciyi, inciğin suyunu kullandım dedi çorba, öyle demedi mi?
Şimdi o basit bulunan e, hastane çorbasının içinde aslında bütün lezzetler var. Sarımsak, e, bunun içindeki yağı, suyu.
Şimdi sen hangi suyu kullandın çorbayı, onu anlamadım.
Bunun bunun suyunu, herenin suyunu, hereni kuzu tandır suyunu çorbaya kullandım.
O şeyi merak ediyorum.
O sarımsağı, domatesi, biberi koyduktan
Tencereye suyun altına mı indi?
Tabii ki de onun lezzeti çorbaya geçer, evet.
sonra saldığı suyu. Ee, o zaman e, şeyleriniz, harçlarınız çok az gelmiş ki çorbada da o sarımsak tadı yoktu yani.
Şimdi Hat Adife? Şimdi Hatice Adife'nin haşladı deyince sen nereden biliyorsun onun haşladığını diye bir gerildi.
Ben öyle anladım. Ben çorbada öyle anladım. İnciyi haşladı, suyunu çorbaya kullandı. Sonra pişirmek için tandıra
Hmm, kendi teoriniz. Tamam.
Sen ne zannettin Fatma önden Adife'ye ben inciğimi haşlayacağım suyunu da çorbaya.
sürdü, anladım. Ha.
Yok tabii ki hayır, öyle bir şey olamaz da.
Öyle anladım.
Ama böyle bir an gerildi. Ha öyle mi?
<laughs>
Bir alttan bir laf sezer.
Siz de öyle anlamadınız mı?
Hayır, hepimiz menüleri o gün öğreniyoruz.
Ben de öyle anladım. Evet, ben öyle anladım.
O yüzden yani
Çorbada.
Yok, haşlama değil.
sormak istedim.
Onun suyunu kullandım dedim hep.
Ha, pişirdikten sonra suyunu kullandınız.
Güzel bir taktikti ama tebrik ederim.
Haşlama suyu hiç geç, geçmedi.
Ha, tamam.
Hep e, pişirdiğim suyunu kullandım dedim ben.
Ben sebzeyi koymadan önce suyunu kullandı zannettim.
Ha, pişmiş et, pişmiş yemeğin suyunu kullanmışsınız.
O sıcak tandırın içine e,
İşte
Ha önceden düdüklüde haşlayıp sonra tandıra verdi diye düşündü.
ikileri öyle düşünmüşlerdir, evet.
Evet, onun suyunu da çorbaya öyle anladım ben
Derin tandırda pişirdiniz değil
Kuyu tandır.
çorbada.
mi?
Bir metre, bir buçuk metrelik bir tandır.
Tamam. Tamam.
Peki nasıl buldun ana yemeği Adife?
Düşündüm. Güzel lime lime et olmuş ama baharatı az sadece.
Peki lezzetli bir pişmesine pişmiş.
Baharatı bir...
Şu anda lezzetli bir tandır yiyor musun?
Pişmiş güzel. Keşke o soğanını, sarımsağını, biberini de koysaydı.
Bir eksiklik var yani.
Evet, bir eksiklik var.
Bir şey, evet et çok güzel pişmiş, lime lime.
Keşke o sarımsağını da koysaydın yanına.
Yani ben bunu hiç yemediğim halde üç dört çatal yedim. Ama bir eksiklik var yani.
Güzel olmuş aslında. Evet.
Ee, şimdi
Eksiklik var.
Eksik kalan bir şey var etinizde.
Çok özür dilerim. Ben bir Adife'den net yorum almak istiyorum. Sen bunu beğendin mi, beğenmedin mi?
Tam beğenemedim.
Tam beğenemedin.
Evet.
ya beğendi de işte şey oluyor.
Baha Yok, hayır. Baharatı daha çok yoğun olsaydı. Onu demek
Bu bir, bu bir, bir
Beğendi de.
istiyorum.
Buyur.
dakika, bu bir program olmasaydı, sıradan arkadaş arkadaş otursaydık.
Bunu derdim.
Neyi derdin?
Kız derdim ki, kız Fatma buna niye tuz atmadın, niye baharat atmadın derdim.
Yine de derdim böyle olduğunu.
Hiç sanmıyorum.
Derdim.
Demezler miydi?
Kız ben derdim.
Yok canım, bunu yapıp getirmişim.
<laughs> Bilmiyor musun benim açık sözlüğümü?
Bu nasıl güzel, bunun tarifini ver.
<laughs>
Sen bilmiyor musun Adife'nin açık sözlüğünü? Nereden biliyor Adife senin açık sözlüğünü?
Bak şimdi.
Herkes diyor ya açık sözlü diye. <laughs>
Adife bugün ne dese üstüne çekiyor.
Hayır, sabahki kahvede herkes öyle dedi. Adife açık
Ay.
Ya sen normalde tuzsuz olsaydın tuzsuz derdin.
sözlü dendi. Onun için diyorum. Derdim.
Kadir Bey, ben buna sebzesini koysaydım, keşke sebzesini koymayıp etini tek koysaydınız. Kemikli koysaydım, diyeceklerdi ki vay keşke kemiğini alsaydınız, özel bir
Hayır, ben demezdim onu.
Evet genellikle hep böyle diyorlar koymayı.
davet sofrası.
Öyle yapsaydım böyle derdiniz, bunu yapsaydım şöyle
Yani o yüzden en şık
Yok, ben ona
derdiniz.
şekilde
demiyorum. Eğer e, koydum lezzeti geçmemiş.
Ama lezzeti geçmemiş diyor.
lezzeti de o sebzeleri zaten üzerine döktüm.
O yüzden.
Yani şeyde de izleyeceksiniz.
Hı hı.
Ee, üzerine döktüm ki akarak böyle lezzetini alarak diye.
Evet.
Etin içinden su çıkmasın ve etin içine de başka bir tat girmesin diye özellikle ben bunları mühürledim vaktimden ayırıp.
E, doğrudur ama dediğim gibi siz koydum
Mühürledim.
Aynen. Vaktinden ayırdım.
deyince ben o tadı bekledim. Evet, etiniz güzel pişmiş. Ben zaten bir şey
Ve mutfak
Senin ana yemeğin mi daha lezzetliydi, bu mu daha lezzetli?
demiyorum.
Ya da ikisini eşit görüyor musun?
Lezzet olarak benimki daha lezzetliydi. Pişme olarak da ikimizin eti de güzel pişmişti. Sadece o sarımsak baskın bir tattır. Az gelmiş demek ki.
Ya şimdi davet sofrasına yakışır şekilde yapmak istedim. Gerçekten yoksa buraya ben sarımsaklarını da
Yo, yakışırdı, pişmiş sarımsak kos- kokmaz yani.
Naciye ile Hatice koymuştu davet sofrasına
asıl o ağır kokar.
Hayır, pişmiş sarımsak ve soğan kokmaz.
sarımsakları.
O en ağır da o kokar. Pişmiş.
Pişmişi mi?
Oo, üç gün beş gün gitmez.
Hayır. Pişmiş sarımsak.
Evet.
Ama hani böyle yağ, sarımsağı yağda kavurup üstüne döküyorlar ya.
Emin misiniz?
Yo, o çok kokuyor.
E Adife, şimdi Naciye getirdi sarımsaklı önümüze.
Bu da
Hatice dün etinde senin kaç baş sarımsak vardı.
Hiç de rahatsız olmadınız.
Evet.
Hiç aman koktuk da demedik.
vallahi bana o kadar kokuyor geliyor ki.
E sen dün hiç demedin ki sarımsak kokuyor, bunda beni rahatsız etti, davet sofrasına gitmez.
Demek ki almadım, azdı.
Bayağı da parça parça vardı.
Demek ki kokmuyormuş fırına girince o zaman. E bir şey diyeceğim, dün yağlamanın üstüne sarımsaklı yoğurt gelmedi mi? E sarımsaklı yoğurt geliyor da niye pişmiş sarımsak gelmesin davet sofrasında?
Geldi, evet. S- e, Çiğ sarımsak daha ağır kokar. Evet, onda katılıyorum ama pişmiş sarımsak ve soğana kokmaz.
Yani ben bunu yanına koymak istemedim sarımsak.
Tam istediğim kulbu bulamadım.
Ha?
<laughs> Tam istediğim kulbu bulamadım.
Yok, bir şey söyleyeyim mi? Ee, devam ediyor değil mi?
De et et buyur.
Aykut Bey normalde e, salonda
Eşi oluyor bu arada, bey dediğine bakmayın, resmi ol koca.
Evet, e, ismini duyduk dışarıda.
salonda bir kıymalı yer, yanına da közlenmiş sarımsak yer. Yemin ederim bir hafta kokusu gitmez.
He yazık, ondan
Siz mi sevmiyorsunuz acaba?
Ben ondan ondan müzdarip oldum.
müzdarip oldu. Kadın ne yapsın, çok çekmiş sarımsak kokusundan.
<laughs> Onu bildiğim için sarımsak şuraya koyarsam dedim, rahatsız olunabilir.
Yo, koyabilirdiniz. O sorun olmazdı.
Ev büyük olduğu için kokusu gelmiyordur onun. Aykut abi burada, sen bahçede. <laughs> Peki beğendim mi Adife, tekrar soruyorum. Birazcık beğendim dedin. Peki puan da herhalde ona göre gelecek.
Orta, evet. Evet.
Salata için ne diyorsun?
Biraz tuzsuz.
Biraz tuzsuz. Tuz atsaydın lezzeti gelir miydi?
Hı hı.
E niye atmadın?
Gelirdi.
Tuzluk bak orada.
Hmm, Dün Hatice Hanım'ın salatası mı? Kimin çoban salatasıydı?
Şimdi evet, gerçekten biz onları niye
Hı.
Benimki benim.
E
koyuyoruz sofraya?
Naciye Hanım'ın Naciye Hanım'ın salatasına nar eşkisi çok olur dedi ama kendisi az katmış.
sor, ben ne bileyim, sen sor.
Ben nar ekşisi hiç kullanmadım çünkü çoban salatasına nar ekşisi
Evet.
Nar ekşisi olmaz dedi.
girmez.
Ha, öyle mi dediniz?
Zeytinyağı ve nane olur bunda.
Ha.
Ee,
Öyle bir nar eşkisi konusu geçti o gün.
yok.
Onu unuttum. Hı hı. Sadece tuz eksik.
Evet, Fatma Hanım diyor ki tuzlu biz niye oraya koyduk?
Tuzluk biz niye masaya koyuyoruz? Niye eklemiyorsunuz arkadaşlar? Evet, pilava katılmaz. Onda hemfikirim.
Salataya tamam eklenebilir ama e, et ve pilava
Hı hı. Ona ek, eklenmez.
Evet, ete
Ona
sonradan
biraz eksik.
eklenmez. Onu başında da söyledim.
eklenmez aynen.
Puan vermemek için mi eklemiyor salataya tuz?
Kesinlikle.
O kadar emin olma ya.
Ya ama öyle.
Ekleyelim.
E atmamışsın.
Şu anda
Diyor ki o kadar emin ol.
Yani normal gün olsa
Ha tuzsuz salataya puan vereceksen bilemem.
hem de iki tane birden.
Buyurun.
normal gün olsa derdim ki kız Fatma niye buna tuz atmadın? Şunun baharatı eksik.
E bugünün o günden farkı ne? Aynı Allah'ın güneşi, aynı Allah'ın havası.
Tam işte o, bugün de o gün yorum yapıyorum.
Hayır, yine tuzuna tadına bak, lezzetsize lezzetsizdir.
Tamam. Tamam öyle yapalım o zaman.
Hamilelikten yana tuza karşı bir şeyin varsa bilemem.
Yok yok hayır hayır yok.
Ödem mödem oluyorsa.
<laughs> Yok yok o sıkıntım yok.
Mesela az önce Hatice de salata lezzetsiz dedi. Bak şimdi tuz attı.
Tamam işte tuzluğu sofraya koymamızın bir sebebi var. Pilava ete katılmaz ama salataya katılabiliyorsa.
Ama kararında katılması ge- istenir yani.
Ben kara, ben normalde yemeğimi bu şekilde yapıyorum lezzetini.
Şu an nasıl? Tadı geldi mi salatanın?
İyi, normal yani. Tuz atınca biraz da. E, domates de bahçe domatesi herhalde sulanmış.
Oldu mu? Bak yüzü güldü. Şükür. Peki Naciye Hanım'a gelmek istiyorum. Buyurun Naciye Hanımcığım.
Evet, etin güzel pişmiş. Arkadaşlara katılıyorum Fatma Hanım.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Baharatı falan, bir de kokusunu alıyorum.
Hı hı.
Bir de benim ete galiba kuzunun bütün kılları benim ete gelmiş.
Ben bile tütsülendim fırında. Et tütsülenmiyormuş.
Tandırın içinde.
Ben, bende de var da yani o.
Kuzu incik ayakta olur ve bu et yıkanmaz.
Aynen yapacak yok.
Limon katmadınız mı? Limon
Bende yok.
Ne limonu?
koymadınız mı? Limon hani kokusunu, defne yaprağı, limon biraz daha böyle koku ağır
Yok.
Baharat da kullanmadınız.
gelmemesi için.
Kuzu incik yerken kokuya
Şeker de koymadınız galiba.
Bir tebrik ediyorum Naciye Hanım'ı.
takılmamak lazım.
Şeker.
Çorbada herkes et kok... E, çorbada niye demedin sen onu?
Neydi?
Çorbada kokuyor dedin ya.
Evet.
Limonla ben bekledim birinizden. Hatta dedim ya ana yemek gelsin ben kokusuyla ilgili yorum yapacağım diye. Ha, Naciye Hanım'dan son dakika geldi.
Evet.
Defne yaprağı evet kokusunu alıyor.
Defne yaprağı ve limon. Bir, bir tane de böyle kesme şeker veyahut da bir çay kaşığı normal şeker atsaydınız şu kokuyu almazdı.
Bundan sonrakileri artık öyle yaparız.
Peki Naciye Hanım konuşturdu bilgisini. Beğenmedin mi abla iç pilavı falan?
İç, e, iç pilavı güzel olmuş Kadir Bey. Hatice Hanım'ın dediği gibi hafif böyle bir tat eksikliği var. O da galiba tuz yani.
Yağ da biraz eksik gelmiş.
Tuz mu acaba? Böyle bir eksiklik var. Ya bir şeyin şeyi fazla gelmiş.
Peki uyumlu buldun mu yan yana ikisini?
Yan yana uyumlu etin yanında yani pilav olur.
Pilav olur, ne olur?
Da iç pilavlarını böyle etlerin yanına yakıştıramıyorum. Neden acaba ben yakıştıramıyorum bilmiyorum.
Hani ne bileyim böyle tavuğu mavuğun içini dolduruyoruz ya.
Heh.
Normalde böyle kuzunun falan içini.
E, o, ha, onun içine dolduruyoruz ya, onda tamam yakışıyor.
O has iç pilavdır. O has iç
O has iç pilav.
Has iç pilav.
pilavdır.
Ama şunlar
O hayır, etlerin yanına çok güzel yakışır.
Hatice Hanım'ın yaptığı da iç
bilmiyorum, ben
Pilav.
pilavdır. Fatma Hanım'ın yaptığı da iç pilavdır.
yakıştıramıyorum. Evet böyle sade, siz dediniz ya bulgurlu
Ama has
Et pilav, et şey, e, iç, iç pilav eti, bunun etin yanına yakıştırır mıyım dediniz?
pilav, onları daha çok yakıştırıyorum bunların yanına.
İç pilav, hayır yani şunu yakıştırırım. İç pilav derken şunu yakıştırırım.
Bu iç pilav değil mi?
Bu, bu
Ciğerli olanı yakıştırmam
ciğerli olanı
şu benimki
demiş.
Ha,
iç pilav değil.
yakıştırabilir.
ciğerli olanı.
Ciğerli olan.
Ya ciğer koyarsan iç pilav oluyor.
Hmm.
Tabii ki.
Koymazsan fıstıklı kuş üzümlü pilav oluyor.
Aynen öyle.
Hasbinallah ve ni'mel vekil.
Ne oldu?
Ne bileyim.
Niye?
İkisini de yaptım Allah'tan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.